Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere uygun fiyatlı arabaları tanıtmaya çalışacağım. Oto pazarı çevresindeyim. Burada karşıma çıkan bir Tipo var. Uygun fiyatlı arabalardan bir tanesi. Bu arabada değişen yok, değişensiz demiş. Biraz önce ben araç sahibiyle de konuştum. Araçta değişen yok. Dördüncü sahibinden. Motor sorunsuz. Kilometresi 257 binde. Yani araç güzel bir araç. LPG'si aktifmiş. 193 bin TL fiyatı var bu arabanın. Yani en sonunda 190 bin liraya bırakacağını söylemişti. Böyle bir araç, sorunsuz bir araç. Alınabilecek, uygun fiyatlı, işimi görsün. Yani sağa sola giderken işimizi görsün diyen kişilerin tercih edebileceği arabalardan bir tanesi bu. Hemen şurada karşıda Fiat Albea var. 1.4 Fire. Benzinli, LPG'li, 293 binde klimalı, klima var araçta. Muayenesini yeni yapmışlar. Yani kaporta olarak biraz keyfe keder masrafı olabilir. 245 bin TL fiyatı var. Araçta masrafsız denmiş. Hani yani kaportada, tamponda sağını solunu belki düzeltmek isteyebilirsiniz. Biraz hani değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu arada da tekerlekleri iyi duruyor. Burada bir tane Doblo var. Yani eski kasa Doblo 2007 1.3 dizel, klima var. 300 TL, 300 bin TL denmiş. Böyle bir araba. Bu olabilir. Burada iki tane Opel var yan yana. Bunlar sanırım 92-93 modeldir. Şu soldaki 91 modelmiş. Otomatik vites. 165.000 TL fiyatı var. Merkezi kilit, hidrolik direksiyon, işte uzaktan anahtardan kapıları açma kapama, LPG'si yeni, benzin D ve LPG'de sorunsuz çalışıyor. Yani 165.000 liraya tercih edilebilecek sorunsuz arabalardan bir tanesi diyebiliriz. Hayırlı günler. Şöyle bir karşıya geçelim. Burada uygun fiyatlı araba diyebileceğimiz bir araç var mı acaba? Burada bir beyaz Şahin var. Merhaba abi, hayırlı günler. Abi 100 bin lira mı dedin? He, pardon abi. 92 model, temiz, bakımlı, muayenesi yeni denmiş. Bu şekilde bir araç. Burada bir Megane var ama Megane'ın özellikleri, fiyat bilgisi yazmıyor. Bunun haricinde otopazarındayız.
Hemen bakalım. Şurada girişte bir tane Citroen var. Mavi renk. Bunda uygun fiyatlı bir araç olduğunu düşünüyorum. Bu araç 2005 model C3, Citroen C3 1.4 benzinli olması lazım. 265.000 TL denmiş. Burada yine Seat'ın bir modeli var. Ibiza 2014 415.000 TL denmiş. Bu araçlar da evet uygun fiyatlı arabalar diyebiliriz. Şurada bir Clio var. Gri renk 2006 model 1.2 benzinli 385.000 TL 236.000 kilometrede. Yaşına göre kilometresi iyi diyebiliriz. Böyle bir araç. Onun haricinde yani özellikle uygun fiyatlı olan arabaları çekmeye çalışıyorum. Çünkü hani bu videoda uygun fiyatlı arabalar olarak bir video yapacağım. Şöyle devam edelim. Şurada bir Ford Connect var. Bunların bir videomuzda denk gelmişti. 75'lik olanı vardı araba pazarında. 3 çeşit olması lazım. 75'lik, 90'lık ve 110'luk. 2010 model Ford Connect 371.000 kilometredeymiş. 410.000 TL fiyat yazılmış arabaya. Yani dıştan da kötü durmuyor araba. Güzel duruyor. Şöyle devam edelim. Şu Fiat Punto'lar da özellik olarak güzel arabalar. Bunların fiyatlarına bir bakalım. 1.4 benzinli, 197.000'de değişen yok. 415.000 TL. Şöyle devam edelim. Şurada karşıda bir Opel Corsa var. Eski model. Sanıyorum 2001-2002 falandır tahminlerime göre. 98'miş. Ama araba güzel duruyor. 1.4 LPG'li 16 valf 260.000 kilometrede 98 model klimalı 265.000 TL fiyat yazılmış. Yani olabilir, bu tarz küçük araba almak isteyen arkadaşlar, kişiler değerlendirebilirler, düşünebilirler. Burada bir Fiat Palio'muz var. Boyası güzel duruyor. LPG'li 2002 model 1.2 212.000 TL fiyatı var. 285.000 kilometrede. 1.5 dizel bir sembol var. 2007 model. Klima var, hava yastığı, kilometre orijinal denmiş. Kilometresi hemen bakalım 240 binde. Yani 2007 model yaşına göre kilometresi 335.000 TL bir fiyatı var.
Şöyle devam edelim. Oto pazarında kalan arabalara bakalım, bakmaya çalışalım. Burada 98 model bir Uno var. 1.4. Şöyle etrafını göstermeye çalışayım. Fiyat ne yazılmış acaba? 210.000, 98 Uno 266.000'de 210.000 TL fiyat yazılmış. Yani bu araç da uygun fiyatlı arabalardan bir tanesi. Hemen şöyle devam edelim. Başka nasıl araçlar var, nasıl arabalar var? Uygun fiyatlı arabalara bakmaya çalışalım. Şurada karşıda bir Palio olması lazım. Bunların yeni kasaları önden Albea ve Palio sanırım aynı. O yüzden birbirine benziyor, karışıyor. Bu Albea'ymış. Hemen şöyle abi rahatsız etmeden. Araba 2003 LPG'li 1.2 310.000 TL. Bir tane Doblo var. 2004 1.9 dizel 226.000 kilometrede 305.000 TL. Yine Clio var. Clio bugün çok denk geldi. Burada farklı bir araç. Renault Flash var. Yani çok denk gelmedi. Yani ülkemizde de hani yavaş satan arabalardan bir tanesi diye biliyorum. 90 model. Muayenesini yeni yapmışlar. Motor durumu iyi. Elektrikli cam varmış. Merkezi kilit. Fiyatı 130 bin. Yani fiyat çok uygun. Yani bedava diyebiliriz. Tabii bu arabaların, bu tarz araba alırken bunların motoruna çok iyi bakmak lazım. İyi bir motor ustasına göstermek lazım. Yani bu araç, bu tarz bir araç sizin ayağınızı yerden keser, işinizi görür. Düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Yani uygun fiyatlı araçlar videosu yapmaya çalıştım sizler için. Burada da iki tane araç var. Bir tanesi Şahin, bir tanesi Megane 1. Hemen bunlara da bakalım. Şahin 97 model, Şahin S'miş. Ya farklı bir jant yapmışlar. Böyle farklı bir şekilde arabayı tanıtmaya çalışmışlar. 147 bin lira, 97 model Şahin. Yani bu paralara iyi diyebiliriz. Herhalde yoktur. Burada 2001 model bir Megane 1 var. Aracın ön kaputunda biraz bir güneş yanıkları var. 173 bin kilometrede 285 bin lira bir fiyatı var. 1.9 dizelmiş. 1.9 motor, dizel motor. Aracın dizel motoru var. Bunların genelde 1.6'ları, 16 valfleri tutulur. Dizel de tercih edilebilir. Yani fiyatına göre tabii ki değerlendirmek lazım. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı da gelecek. Takip ederseniz, takipte kalırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.